Dalından koparıldın ya kinondan. Artık yerle bir olurum da yine de senle bir olmam. Kaç Mayıs daha sabredeceğim, sabredeceğim. İçimde çıkarttığın savaşta daha kaç kez kaybedeceğim. Onlara göre ben bir deli ve duygusuzum. Lan bilmiyorsun ki ben doksan altı saattir uykusuzum. İçim içimi kemirmekte. Ben ne kadar savaşsam da tüm mantığım sen yolunda yenilmekte. Nasılsın? Aslında iyi gibisin. Ben birazcık ölüyorum, sen çukurlarımın en dibisin. Boş ver, boş ver. Mutlu olman gerekli. Bu hayatta ölmek için bile nefes alman gerekli. Karanlığı çok sever oldum, bana için.